Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinin ardıyla paylaştığı muhteşem görüntüleri, dizi çekimleri sırasında paylaştıkları özel kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.